Buraya yarışa gelen atlar hepsi de Arap.
Bunun adı ne? Dora. Dora. Bunun adı ne?
İmtihan.
Valla seyirci mi? Gel ya.
Evet dine. Valla. Çer hatim ve deram min va hespana. Hocam hesp yek nedim be çer.
Muş Malazgirt'te yıllardır geleneğimizi sürdürdüğümüz atçılık sporumuzu devam ettirmekteyiz. Bu geleneksel yüzyıllardır devam ediyor. Malazgirt'te sürdürüyoruz. Hipodromumuz var, her şeyimiz hazırdır. Şimdi atlarımızı hazırlamışız. İnşallah güzel bir yarış izleyeceğiz.
Atasporumuz olan at yarışını düzenleyen arkadaşlarımıza destek olmak için buradayız. Bu kültürümüzü yaşatan tüm gençlerimize teşekkür ediyoruz. Atasporumuz olan at yarışını bizler burada herkes elinden geleni yapmalı.